Kolay gelsin.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocamızın maç sonu görüşleriyle başlayabiliriz. Hocam buyurun.
Tekrar hepinize kolay gelsin. İyi akşamlar diliyorum. Ee, maç önü belirttiğim durum, oyunu oynamaya çalışan bir Kayserispor izlettireceğimizi beyan etmiştik. Oyunun birinci ve ikinci yarısı aldığımız veri neticelerine göre de topa sahip olan, hücumsal olarak oyunun her anında içinde bulunan bir Kayserispor. Oyuncularımızın hepsine teşekkür ediyoruz. Transfer yasağı olan bir takım. Buraya ilk on birden üç eksik oyuncuyla geldik. Kalecimiz Bilal, stoper Arif ve sol kenar, sol kenar oyuncumuz Mane. Ki bugün de bir üç tane oyuncu kaybettik. Ve haftaya pazartesi günü Göztepe maçı. Oyunun yedi dakika uzatması, yedi kırk beş sekizinci dakikalarda yediğimiz ikinci bir gol. Evet, Trabzonspor'a saygı duyarak camiasına, kulübüne, şehrine. Çünkü ilk geldiğimde de söylemiştim. Burak Hoca'nın burada çok güzel anıları, bu şehre, bu kulübe olan sevgisi bizim burada çok daha iyi oyun oynamamıza etkilerinden biridir. Oyunculuğundaki o inatçı karakteristik yapısı Burak Hoca'ya da uygun bir takım oluşturmaya yoluna itiyor bizi. Umarım futbol severlerin hepsi keyif almıştır. Başarılar diliyoruz Trabzonspor'a. Ve pazartesi günkü bu maçı bitirip pazartesi günkü Göztepe maçına hazırlanmak istiyoruz.
Sorularınız varsa alabiliriz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Buyurun.
Size özel soru, P K gazetesi. Tebrik ediyorum. İyi oynadınız.
Teşekkür ederiz.
Galibiyeti de kaçırdınız denebilir. Yalnız yedi dakika uzatmanın sekizinde gol yedik derken normal şartlarda bunun en az on beş dakika olması gerektiği düşünülüyor.
Teşekkür ederim.
Sırf beş dakika hakem kulaklığını değişti. Kalecinin şunun bunun yerde yatan sakatlıklar. Sizce normalde yedi dakika uzatma şu maç için normal mi?
Valla bizim tuttuğumuz ekip arkadaşlarımız maçın süresi normalde altı kırk iki durma süresi.
Şimdi hiç durma olmasa zaten dört beş dakika veriliyordu. Ya bunun yanında o kadar sakatlık oldu, kaleci olayı oldu, hakemin kulaklığı oldu.
Evet.
Yani siz bir yedi dakika uzatma ama sekize gol yedik.
Peki şöyle,
Kendiniz de haklısınız ama yani bizde bunun en az on beş dakika olması lazımdı.
şöyle, şöyle ifade edeyim. Bitti mi? Teşekkür ederim. Şöyle ifade edeyim. Bizim ekip e, her duran sürede zaman tutuyor. Takribi beş otuz altı gibi bir süre duran, oyunda duran süre. yedi dakika evet gayet normal bir süre. Çünkü çok büyük bir camiada top oynuyorsunuz. Buranın bir ağırlığı var. Bu seyircinin bir baskısı var. Gayet de normal. Biz bunları zaten bilerek hazırlandık. Şunu hiç konuşmayacağım. Burak Hoca özellikle söyledi, Burak Yılmaz. Biz Türk hakemlerine hiçbir zaman laf söylemeyeceğiz ve her zaman arkalarında olacağız. Yabancı hakemlerden ziyade biz Türk hakemlerinin arkasında duracağız. Dediğim gibi bu maç bizim için bitti. Pazartesi günü Göztepe maçı. İnşallah oraya tekrar galibiyet, iyi oyunla için sahada olacağız.
Başarılar diliyorum.
Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun. Ha, tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.